Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra Plants vs Zombies videosuyla tekrardan karşınızdayım. Kardeşlerim, benim için bayağı uzun bir süre oldu. Uzun bir süredir, yani yaklaşık bir ay gibi süredir Plants vs Zombies'e girmiyordum. Bizim malum program biraz yoğun. Onun için giremiyorduk kardeşlerim. Ama bundan sonra bildiğiniz gibi Ramazan geldi. Ve artık bundan sonra inşallah sahurlarda hep video çekip size her gün video sunabilmeyi düşünüyorum. Bakalım nasıl gidecek, nasıl görecek. Onu planlıyoruz daha. İnşallah olacak. Yani olmaya çalıştıracağız. Olursa çok iyi olur. Şimdi şuralara bir bağlam. Burada işimiz yok. He, bizim sulama şeyimiz vardı bak en son. Onu hatırladım. Biz çiçekleri sulayıp geliştiriyorduk buradan. Ha. Bunu alalım. Tohumumuz var mı ki? Level al diyor. Tamam, anladım. Onu biz level aldıktan sonra artık ne yapabileceğiz? Tohum ekip ondan sonra güçlendirebileceğiz. En son bunu almıştık. Yine kardeşimize yumruk vuran. Şunları daha alamadık. Bunu görevlerden çıkaracağız herhalde. Yani dediğim gibi kardeşlerim, sahurlarda, yani sahurda hep video çıkartmaya çalışacağım. Sizi Ramazan boyunca videosuz bırakmamaya çalışacağım inşallah. Bakalım. Şimdi en son biz hangi bölümde? Bu arada kardeşlerim, videomuza geçmeden önce daha fazla Plants vs Zombies videosunun gelmesi için kanala abone olmayı ve videoları da beğenmeyi unutmayın. Yani eski Mısır'daki lan oğlum bizim ne oldu bir göremiyoruz. Oyna diyor. Burası değil. He, girmemişim ya, ben göster diyorum. Allah'ım diyorum, neden girmiyorum? İşte oyuna uzun zamandır girmeyince böyle oluyor. Şimdi biz en son nerede kalmıştık? Buraları geçmişiz herhalde ya. Yok, geçtik mi? Tam emin değilim ya. Biz neredeyiz? Şuradayız. Bak burada. Evet, en son burada kalmışız. Dediğim gibi Ramazan'da, sahurda video bol bol çıkartacağım inşallah. Ve dediğim gibi hemen yeni bölümümüze başlayalım bakalım.
Tamam, devam edelim bakalım. Arabamız geldi. Devam devam, bunu geç. Tamam, devam. Eski Mısır'daki maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Hemen bunu seçelim, bunu seçelim. Bunu seçelim, bunu seçelim. Bu var. Bunu alalım. Şunu alalım. Bakalım, evet güzel oldu. Esma devam edelim. Hadi bakalım. Başlayalım. Plant. Ver bakalım bana. Oo, 3 tane direkt verdi. Getir bakalım. Sen de getir. Dur dur dur. İlkten onların nereden geldiğine göre biz saldırı yapmamız lazım bence. Toplayalım. Evet. Şimdilik işimiz kolay gidiyor. Şuradan gelmeye başladı. Gobeller. Yani işimiz çok zor olacağını zannetmiyorum yani. Ama da olabilir. Biz onun için... Aa, yukarıdan geliyor. Dur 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 dur. Tamam. Sen hepsini at kardeşim. Ve bir tane saksımız geldi. Sen gel lan şuraya. Ah, yanlış attım. Neyse olur ya, öyle şeyler olur. Olur böyle bak alar. Türk polisi yak alar. Vur la şuna. Vur vur vur. Yürümü vur vur. Yürümük. Yürümük. Lan oğlum. Hı, tamam. Ne oldu? The zombies ate your plant. Lan yenildik mi biz? Zombiler bitkileri yedi diyor. Allah Allah. O zaman biraz daha taktiğimizi değiştirelim. O bitkileri ilk üçünü, o bize verdiği 3 bitkiyi korumamaya çalışalım bakalım. Ozalım, evet. O zaman nasıl bir şey olacak göreceğiz bakalım. Bana geçir getir çabuk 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 çabuk. Evet.
Evet, onu bir dikelim. Bitkimizi almıştık. Onu dikersek iyi olacak. Sen bunları geç. Geç geç. Bir tanesini dikelim. Suyunu da verelim. Evet, suyunu da verdik. Tamam. Onları da aldık. 42 tane. Aa, yapmamızı mı istiyor? Tamam. Yani geri döneceğiz muhtemelen. Yani. Şimdi bu bölümü geçmemiz önemli. Yani. İlk de şu 3 verdiği bitkiyi korumamamız lazımdı. Yani biz koruduk, hata yaptık orada. Evet. Şimdi getir. Lan oğlum bu neymiş la? Harika bir bitki o zaman bu.
The zombies are coming.
Lan oğlum güzelmişsin sen, beğendim. Mük. Birinci level hem de. Daha işimiz... Aa, biz tamam yendik ya bunu. Her sıraya koyabilirim istersem. Ki zorlanacağımı da zannetmiyorum. Muhtemelen zorlanmam. Hatta ikişer tane bile koyarım la. Hiç korkmam. Şunları kesebiliyor muyuz? Yok, kesemiyoruz tabii ki de. Kessek ne kolay olur. Şu kısma bir tane daha koyabilirim yani. Orada zorlanacağımı zannetmiyorum da. Şu kısma da koyarım. La oğlum hatta istersem şu kısma bile koyarım ha. Sen al bakalım şunu. Bir bitki daha verseydin. Ha tamam, vermişsin herhalde. Abi al sana bir tane daha. Onların şeylerini kırdık. Yani zorlanacağımı zannetmiyorum. Hatta hızlandırırım da ben bunu. Ve her şeyi toplarım. Gel gel. Hiç korkma. Şunu da alırım, hatta şöyle atarım ki bu zorlanmayayım diye. Şöyle paraları da alırım ki. Yani aldık zaten bu bölüm. Kek. İlk başta biz tabii şeyi bilmiyorduk ki. Bilsek tabii onu yapmazdık. Başlangıçta şunları korumaya çalışmazdık. Değil mi efendim? Lan oğlum yediler la.
Anladım. Bizim o çiçekleri korumamız lazımmış. Ya benim bu aklım nereden gelir? Oo. Kardeşlerim ben o çiçekleri koruyacağımı bilmiyordum ya. Vallahi ben de bu çiçekleri... Lan oğlum söylesen ya bize. Türkçe bize mealini açıklamadan biz nasıl yapacağız? Yani sen bunu bir mealini açıklaman lazım. Yoksa bu iş olmazdı. Oyun takıldı. Takılma oyun. Sakin ol. Sinirliğe hakim ol. Anladın mı? Ses var, görüntü yok. Bu nasıl iştiriyor? Kardeşlerim siz beklemeyin en iyisi. Ben bunu bir halledip geleyim. Evet kardeşlerim, sonunda oyuna girebilmeyi başardı yani. Oyun biraz kafayı yemiş. Anladım ben. Anladım. Yapmamız gereken şeyi anladım ben. Ama bu deminki gibi değil. Deminki çiçekler gibi değil bu. Ben hakkımı isterim. Bana ne? Bana ne? Bana ne?
The zombies are coming.
For coming, mamik deyip durma lan. Bak şunları koymam lazım ki savunsunlar. <clears throat> Ben onları savunacağımı bilmiyordum ya. Vallahi cahillik buna. Yani cahillik kötü şeydir kardeşler. Cahil olmayın. Akıllı olun. Uslu olun. Uslu uslu. Anladınız mı? Ben gibi cahil cahil durmayın. Sonra bakarsınız böyle mal mal. Yani. Onu söyle koruyacağımıza. Yok biz cahiliz ya. Vallahi bak. Sen getirirsen bana iyi olacak. Ama şimdi konu kurmaya gerek var mı? Bu tareti yok ya. Yok yani. Amanın. Amanın geliyorlar. Hemen getir şunu. Şuradan bir rahatlayalım ya biz hemen başlangıçta. Oy oy geliyorlar. Dur. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Biz burada demek ki hep savunma çekeceğiz. Başka yapacağımız şey yok. Yani bunu anlamış oldum. Şuraya da bir tane koyayım ki gelmesinler oradan. Şu an yapabileceğim sadece toplamak bir şeyler. Hatta şunu getir, şuraya bir tane daha vereyim ki gitmesin onlar. Yardımcı oldum bize. Pek fazla sayılmaz ama yani korumaya çalışacağız kendi şeyimizi. Öyle diyeyim size. İkisini de getir la bana.
Başka yok. Evet doğru. Şu anlık yapabileceğimiz bir şey hızlandırmak. Yani başka yapabileceğim yok gibi gözüküyor. Yani şunu koyabilirim şuraya. Şuraya koyabilirim evet. Belki şuradakini kazıp hatta onun yerine şöyle koysam daha fazla iyi olur mu? Oo. Dur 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 dur. Lan yine öldük ya. Allah'ım ben burayı koruyamıyorum. O ortası oradan çok geliyor ya. Of. Bu bölüm bunu bitireceğim. Bu bölüm sadece bununla uğraşacağım. Hani inşallah kardeşlerim bu videoda bu bölümü sadece bu video için ayırdım diyebilirim. Yani başka yetiştirebileceğimi zannetmiyorum. Ortayı çok iyi korumam lazım, onu anladım. Abi sen sadece bize 3 tane veriyorsun herhalde başlangıçta. Başka verdiğini yani görmedim. Takip edeceğim seni.
The zombies coming.
Şimdi sen nereden geliyorsun? Oradan mı? Hemen önüne koyalım şunu. Bekleme yapmasın. Yani ben aslında böyle olmaz işte bu. Çok ara vermekle oyuna çok ara verirsen böyle zorlanırsın diyor bana. Evet. Onu öğrenmiş olduk. Veriyormuş lan, doğru bak. Bu arada veriyormuş. Günahını aldık. Yani oyunun günahını aldık. Veriyormuş. Bunlar da bize. Yine çiçek. Şuradan geliyor. Onu önledik. Onu bununla korumak mecburiyetinde kaldım artık. Getir la bana onu. Şuraya verdim. Hı, onu öldür. İyi oldu öldürdün. Şuraya koyayım ki lazım olur sonra bana. Bize orası. Getir la şunu bir. Şunu ver. Hemen kurtulalım şunlardan. Şundan koysak daha makbul olur. Yani onu beklemek yerine şu cevizi şuraya bir daha koyalım ki orada zorlamasın bizi. Dur la şunu getir. Şunu. Ha, tamam. Şimdi kardeşlerim zorlanacağımızı pek düşünüyorum. Evet. Şurayı getir la bana. Ortayı kaz la bana. Sen de getir la şunları bana.
Ortası çok zorluyor bizi. Ortaya onun için şunu vereceğim. Hatta şöyle yapacağım. Ben bunu kullanmak mecburiyetinde kaldım artık ya. Yani çünkü bayağıdır kullanmıyorduk zaten. Onu kullanalım. Dursun dursun. Şimdi daha zorları gelir falan filan. Bizi zorlamasın. Şu ortası zorluyor bize. Onu anladık. Şuraya da koyalım. Şuradan çekelim. Şunu da şuraya koyalım ki bize şey yapmasın. Artık hızlandırabiliriz. Şöyle getir lan bana bunu. Vur lan vur vur. Hiç acıma. Hiç acıma. Bizim paramızı yedi, acıma. Acıma şu. Hep bizi öldüren bu. Buna vur asıl. Vur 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 vur. Şükür ya. Allah sen. Heh. Aç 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 aç. Kafasına getir ya şunun. Sonunda ya şükür. Şükür Allah'ıma ya. Sonunda yendik. Kolaymış aslında da. İşte ara verince çok böyle zorlanıyor insan. Aç. Aç, ne çıktı? Para çıktı. İyi. 3 tane bundan çıktı. 3 oldu. Tamam, bunu yükseltiriz. Daha dayanıklı olur. 3 tane bundan çıktı. Zaten biz bunu açamadık. Açsak hemen kullanacağız. Şimdilik kardeşlerim benden bu videoluk bu kadar. Bu bölüm biraz zorluydu. Gelecek Plant vs Zombies 2 videolarında görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın kardeşlerim.